Benim adım Seytan, 11 yaşındayım. Geyikleri görmek çok güzel bir şey. Görünce çok mutlu oldum ve heyecanlı oldum. Aramızda yarım metre mesafe bile yok. Onları görünce çok heyecanlandım. Doğanın bu gibi güzel şeyleri beni çok heyecanlandırıyor ve mutlu ediyor. 11 yaşıma girince bende bir fotoğraf tutkusu oluşmaya başladı. Geyikleri yakından görmek, hayvanları yakından görmek, doğayı yakından görmek beni mutlu etti. Herkesin görmesi gereken bir şey bu aslında. Elazığ'dan Çemişgezek'e geldim ve dağ keçilerini bu kadar yakından göreceğimi tahmin etmemiştim. Bu beni çok heyecanlandırdı ve mutlu etti. Doğanın bu gibi güzelliklerini herkesin görmesi lazım ve korunması lazım.
Yaban keçileri Çemişgezek'te çok fazla bulunmakta. Hatta o kadar oluyor ki ana yolda bile görmek mümkün. Buraya gelip insanlar bazen yaban keçilerini görmek için ziyaret bile ediyorlar. Tabii sonbahar mevsimindeyiz. Sonbaharın yaprakları arasında yaban keçilerini görüyoruz. Yaban keçileri sonbahara renk katıyor. Sonbaharda yaban keçilerine renk katıyor. Bu da bizim Çemişgezek'imizin güzelliklerinden bir tanesi. Yaban keçileri çoğunlukla Tağır Vadisi'nde bulunuyorlar. Tabii insanlardan da kaçmıyorlar ve gruplar halinde dolaşıyorlar. Yaban keçilerini görmek için çok uzaklara gitmeye gerek yok. Hemen ilçe merkezine gelip burada yaban keçilerini görebilirsiniz. Hemen yolun aşağısında, Tağır Vadisi'nde, hatta bazen bir adım kadar uzağınızda yaban keçilerini görebiliyorsunuz.